Muyum? Çünkü öbür gün evimi haczedecekler. O yüzden lütfen o parayı bana bugün verin.
Size veremem diyorum, anlamıyor musunuz?
Vermiyor musunuz?
Vermiyorum.
Son lafınız bu mu?
Evet bu. Şimdi derhal burayı terk etmenizi istiyorum.
O zaman gideyim ben.
Evet.
Gideyim mi?
Lütfen çıkar mısınız?
O zaman ben gidiyorum. Ulan bana bir de sinirlisin diyorlar. Nasıl sinirli olmayayım ha? Dün sabah erkenden yola çıktım. Bana borcu olan herkes ama herkese gittim. Kimseden bir kuruş para alamadım. Helal. Su verin şu kadına. Su ver kadına. Bir kuruş para alamadım. Geceyi bölük pörçük bir handa geçirdim. Sonra yol boyunca nihayet paramı alacağım diye bu kadın yanına geliyorum. Fakat bu kadın bana param yok diyor. Hanımefendi! Bana lütfen paramı verir misiniz lütfen?
Vermiyorum Bay Smirnov.
Demek vermiyorsunuz öyle mi?
Evet vermiyorum. Derhal burayı terk edin.
Peki tamam o zaman. Siz gidin o zaman. Ben bu adamla uğraşmak istiyorum biraz. Bir de parasını vermiyormuş. Sen parasını nasıl vermezsin ha? O parayı alacağım senden. Alacağım. Pis herif ya. Hanımefendiye bak. O havalarda değilmiş. Benim paramı vermeyecekmiş. Ne yapmam emredersiniz ha? Bir balona binip uçmamı mı? Yoksa ne yapayım, kendim basayım? Alacaklardan nasıl kurtulayım? Sen görürsün kadın. Ama gamzeleri falan çok güzeldi ya. Lan bal gibi kadın yani. <laughs> Hayır hayır, ben çok sinirli bir adamım. Paramı almak zorundayım. Hey bana bak! Hizmetçi! Gel buraya! Su doldur bana. Amma da sinirliyim ha. Tüylerim diken diken. Bak bakayım. Diken diken değil mi?
Diken, diken.
Koy suyu. Ver.
Bakıyorum da iyice eve yerleşti bu da.
Ne dedin sen?
Bir şey yok efendim.
Canın dayak mı istiyor senin? Gel buraya.
Yok efendim.
Gel buraya.
Buyurun efendim.
Gel buraya. Otur. Kalk. Git bana vodka getir. Bunu dök, bana vodka getir, tamam mı? Ulan kadına bak ya. Ulan kime gittiysen paramı alamadım. Gittim Yoraçeviç'e, Yoraçeviç bir yerlere saklanmış. Kuritsin, Kuritsin öyle bir kavga ettim ki adamı neredeyse pencereden aşağı atacaktım. Ama bu kadın! Güzel kadın ama. Güzel. Getir bakalım. Otur. Otur yanıma fare suratlı adam. Aa! Gerçek vodka koymuşsun lan. 3 aylarda günah oğlum ya.